Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ekiple birlikte Peter Griffin'in evine basıyoruz. Malikanesine atlıyoruz. Yanımıza bir iki kişi falan geliyor gibi. Kamil hocam günler sonra... Allah. Günler sonra maça başladınız.
Ya bir dakika.
Fortnite'a başladınız.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Uzun zaman oldu. Hocam Kuzey Ekspres'te görevime tekrar başladım. Eski sezon bizi sarmadı.
Peter nerede? Oğlum ne oluyor burada lan?
Peter yok.
Peter!
11'i biri beni öpmeye çalışıyor.
Peter! Yoho! Pardon abi.
Buradakiler siz misiniz?
Burada başka ekip mi var? Ne oluyor lan?
Bilmiyorum, inan çok karıştı ortalık.
Peter! Peter!
Bir sıra kim sıkıyor ya?
Ben. Dans mı ediyor Peter? Aa, bombalıyor Deniz.
Kaçma lan.
Ah! Ah diyor şu an. Uuu diyor şu an.
Öldürdüm birini.
Spor hocası benim oğlum onun. Hayırdır lan Peter? Madalyonu da aldım. Oh.
Arkadaşlar başım belada.
Oh.
Neredesin lan?
Pompalısını da aldım.
Ölüyorum.
Aa, bu arada bizim ekip bir kişiyi öldürmüş lan. Biri mi var burada?
Ben öldürdüm. Ölüyorum lan, yardım edin.
Geldik geldik.
Öldü.
Geldik, nerede?
Buradalar. İki kişi kalkan
Neredeler? Gösterin bana.
Birini yatırdım.
Combo.
Diğeri nerede?
Neredeler Reco? İşaretle.
Şu ya biri
Birinin de zırhı kırıldı. İçeri kaçtı. İçeri doğru. O tarafta.
vurdum.
Reco'yu tarıyor. Deniz'i tarıyor.
Deniz'i tarıyor. Ben ona göstereceğim.
Benim ağzıma vurdular.
Nerede lan o?
Buradalar. Gelin gelin gelin. Raşla raşla raşla.
Benim canım yok. Ben can basıyorum arkada.
Memo Memo gel gel gel.
Adamları arıyorum.
Hadi giderken canını da doldurayım. Kamil hocam hadi abi hadi abi.
Adamlar nereye kaçtı abi?
Abi kovalamazsanız kaçar adam. Burada mı gördüm lan? Bir şey diyeceğim. Biri sürünüyordu. Ben onu yere düşürmüştüm.
Evet.
Allah Allah.
Aa buradaymış lan. Ben de vitamini alamıyorum. Taşı diyor lan. Benim vitamin taşı ne alaka? <laughs> Şak.
<laughs>
Ha sen ölmedin mi lan Oğuz?
Oh.
Ben kaldırdım.
Biz senin cenazene gelmedik mi ya? Burada biri mi var?
Kanka ne yapıyorsun?
Manyağa bak ya.
Kırılsın diye atıyorum da kırılmadı.
Sanki kırılmadı gibi.
Hadi Peter Griffin'i soydunuz mu?
Hadi hadi Peter'ın evine gidiyoruz. Gelin ya. Allah belasını versin onların ya. Ama bir şey diyeceğim. Biri nöbetçi olsun burada ya.
Yok yok, ben madde soymak istiyorum.
Emin misin? Biri bence burada beklesin ya.
Aa mavi iksir.
Ne dersiniz?
Ah, ah kayboldu.
Devam almayın lan.
Hocam.
Alıyorum bak ha.
Nerede oğlum Peter'ın evi?
Açıl susam açır.
Hadi arkamda durun. Bir şey yapabilir.
Bu arada Peter'ın... Hadi hadi şey. Rainbow.
Arkamda dur.
Hadi.
Kubi gel. Smoke at.
Hadi abi.
<laughs>
Flash. <laughs>
Koş koş.
O sırada direkt sana bırak koşan ben şerefsiz diye.
Şuradan bir şunu alayım.
Bu ne ya?
Tam dürbün keskin nişancı diyor ya. Ben şunun dürbününü hola yapayım.
Kar bıraktım ha almak isteyen varsa.
Scar mı? Alırım ben ya. Biz Scar'cıyız abi. Hemen ama mermisi yok. Ben bu oyunda mermiden sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım.
Bu pompalıyı niye kimse almıyor buradan?
Ne alacağız? Şunu hızlı değiştirsin. Bunu alalım. Bunu alalım.
Alan geliyor.
Geliyor mu? Hadi dışarıda araba vardır.
Yine mi ya? Alandan bezdim artık ya.
Bu ne oğlum? Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Biri mi geliyor? Biri mi geliyor? Ne oldu? Ne oldu? Ha biri geldi. İmdat.
Gelsin gelsin gelsin. Çok iyi, nerede?
Ha geliyor.
Nerede Reco?
Yanıma geliyor.
Gelsin gelsin. Aşağı düştüm.
Nasıl bir ramboluk ya?
Burada burada adam.
Ben gidiyorum alandan. Ben gidiyorum, yolumdayım arkadaşım.
Ben gidiyorum, yolundayım.
Ne olur ne olmaz. Belki canımız azalır. Kaç.
Arabam var, bir kişilik yerim var.
Geliyorum.
Evet evet, böyle uçurum benim.
Kubi sen öyle git, arkandan bir daha vuracağım. Git git git. Kubi koş.
Ay ay ay. Ay ay. Oğlum kapıda araba maraba yok mu ya? Kaç metre yürüyeceğiz ya? Bu nedir abi?
Kubi araba var şurada. Recep al şu arabayla.
Şurada araç var.
Geldim geldim. Mercedes G ise ben sürmek istiyorum.
Abi çabuk çabuk.
Mercedes mi?
Hayır.
Ya senin süreceğin araca.
İn lan arabadan.
Memo ben motora biniyorum. Git devam et devam et devam et.
32 canım kaldı, Allah kahretsin.
Hem de 47.
Allah ay.
25.
Harbi senin süreceğin araca tüküreyim Oğuz ya.
<laughs> Anam ben ne yapıyorum? Oğlum bu motoru sürmek çok mu zor?
Evet, motor biraz dengesiz.
Ya da ben yeteneksizim. Hop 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 hop.
Sağda olay var. Şu taraflardan bir ses geliyor.
Vın. Bence birazcık yenilenelim.
Benim 15, 17 mavi zırhım, 20 de canım var. Acilen loot yapmam lazım.
Aa, motorla giderken cam basılıyor. Bence fullenelim abi, ölmeyelim.
Abi fullenmemiz şart, yoksa ben öleceğim.
4'e 4 oynuyoruz. Sıkıntı. Memo gel al bunu.
Hani hani.
Deniz sen kime sıkıyorsun?
Şey ya, drone'a.
Aa bak burada Memo, al bunu al.
Ne oluyor lan kafa?
Duydum.
Lütfen loot'uma çökmezseniz
Ne? Ne?
Evet.
sevinirdim.
Loot mu? Hani ya?
Ne güzel çöküyorsun öyle ya.
Evet, daha önce oynadım.
Aa. Bana mermi lazım biliyor musun? Var mı?
Geçiyorum. Ya baykuş İngiliz.
Hadi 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 hadi. Alan yine gelecek ha.
Hayır, bu Star Wars karakteri Yavuz. Ne baykuşu.
Doğru söylüyor lan adam.
Baykuş o.
İbneye bak.
Hemen Star Wars'u izletin.
Adama işi öğretiyor sanki.
Hadi hadi.
<chuckles>
Bak şu can.
Alma şeyimi, alma alma. Baksana orada.
Tren geldi.
Ben de içeyim oğlum ya.
Trene binebiliriz.
Ya of.
Eksik canım. Senin mi yok?
Yok tabii canım hiç ya.
Oğlum ben ne bileyim yere atınca. Al ben de basmıyorum al.
Trene binmeyelim mi?
Al şunu düşür de. Oğuz al al.
Tamam, binmeyelim.
Ne oldu?
Ne düştü bundan?
Ne oluyor oğlum?
Baş.
Star Wars, Star Wars,
Baykuş oğlum. Ne diyor?
Abi alan gelmiş. Alo Oğuz.
Çocuğun aklıyla oynuyor abi ya.
Ya tamam oyundayız şimdi ya.
Abi adam.
Nerede?
Nereye bet abi?
Bekle bekle bekle.
Kubilay nereye bet Kubilay?
Geliyoruz.
Oradan çok ses geliyor. Dikkatli oyna orayı.
Bakayım bir şeyimiz var mı? Güzel. Mermim biraz az.
Benim canım yok. Sağ olsun abi.
Aa, burada.
Duba da yok. Bu arada siz ikiniz varsınız sadece. Biz yokuz.
Niye siz neredesiniz?
Ben koşuyorum. Duba yok. Yine klasik.
Deniz önünde bir adam daha var.
Oğlum Allah cezanı verecek.
Bakalım.
Kes bir gözünle.
Nerede?
Görüyor musun?
Abi beni niye arabayla almadınız ya?
Sağda yürüyor görünüyor. Dur bakayım.
Atla abi. Deniz atla, Deniz atla.
Mevzuyu kaçıracağız.
Bindirdim.
Film kaçıyor, film kaçıyor.
Atla atla. Öleceğim. Ben gidiyorum. Ben Deniz öleceğim Deniz.
Yürü yürü. Tamam, ben
Ay ay ay.
Geliyorum.
içerideyim, yürü.
Bu bir atla arabaya.
Anam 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 kaç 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 kaç. Tamam kaçtım kaçtım.
Tam içerideyim.
Ben kaçtım içerideyim. DJ var.
Loot yapın, loot yapın.
Loot değil abi, içeride çatışma var.
Abicim canım yok canım.
Oğlum alan geliyor. Çatışmayı sal. Allah'ından bulsunlar.
Ne alanı ya? Gelin gelin önümüzdeler işte zaten. Oraya gidiyoruz. Görebiliyor muyuz acaba ya?
Kardeşim benim canım yok canım.
Aa, aşağıdalar hemen nehir kıyısında.
Dur uzaktan bombalayalım abi bir dakika. Solda da var Deniz şurada. Pardon sağ alan orası.
Hala canım yok. Aa kamp ateşi.
Beni araya alacaklar.
Ha!
Beni aldılar.
Yukarıda. Yardım. Oğlum siz ne yapıyorsunuz Oğuz?
Kubi sağında. Geliyor Kubi. Kubi yaklaş bana.
Aldım.
Düşürdüm birini, o da beni düşürdü.
Ben de birini düşürdüm. Bir lavuk daha var.
Nerede? Yerde sürünüyor.
O da düşük, o da düşük, o da düşük, o da düşük.
Düşük mü?
Hayır hayır, şu an yerde sürünüyorlar.
Hayır, bir lavuk daha var.
Ama o da sürünüyor, o da sürünüyor.
Oğlum herkes sürünüyorsa nasıl oluyor bu iş?
Hayır sürünmüyor. Biri canlı.
Memo'cum.
Biri daha var hayatta, biri daha var. Tam benim Oğuz'a diyorum.
Abi bir tane şurada onu öldü, bak buraya kaldıracağım.
Nerede oğlum adam?
Aşağıda aşağı doğru git.
Aşağı doğru git.
Git git soluna bak.
Pink diye bir şey var ya.
Orada altta. Heh.
Ha. Benim hemen can
Bak o bana geldi
Benim
basmam lazım.
mesela.
kartımı da zahmet olacak, alın lan.
Evet, ben seni kurtaracağım ama bunların arkadaşı kaçtı, dikkat edin.
Allah rızası için can erik şunu yiyeceğim.
Oha bir anda oğlum daha demin mermim yoktu. 500 mermim oldu. Ay bize ne oluyor?
Denizin kartını alayım. Bir işimize yaramıyor Deniz ama alayım yine de.
Deniz şey tank oğlum. Ben aldım Deniz'in kartını bu arada.
NPC.
Görüyor musun Deniz?
Kar var burada.
Yine bendesin yani.
Vay be.
Ben olmasam ne yapacak bu kız ya?
Yere ekstra atıyorum ama.
Aa, lan yine mi alan ya? Sıkıldık be kardeşim.
7-24 alan geliyor be.
Canım mı gitti benim?
Evet.
Bir şey diyeceğim. Ben orada nasıl bir adam alabildim ya? O kadar sıktım falan.
Kubilay burada hepsini.
Kubilay neye vurdu ya?
Adam oyuncu adam.
Kubilay hiçbir şey vurmadı.
Nasıl neye vurdu ya? Bir tane yere düşürdüm. Bir tane senin vurduğuna vurdum.
Aa, ben hepsini düşürdüm ya onların. Ben nasıl çıkacağım yukarı?
Ya sen tam
Karşıda.
Ben Deniz'i kaldırmaya gidiyorum, gelin.
hayatın kolpa ya.
Ay bekle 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 bekle. Solda çatışma var.
Bura kalabalık gibi abi, sizi bekliyorum.
Bekle bekle. Birlikte oynayalım.
Bir dakika, bir dakika.
Maymunlar birlikte güçlü hadi.
Bir dakika. Bir dakika.
Geldim. Solumuzdan biri gelecek. Dikkat edin.
Dur şöyle yapayım. Kubi yardım et. Bas sen de. Bas bas hızlı çıksın.
Basıyorum, basıyorum.
Ah ne oldu?
Nasıl basıyor oğlum? Bir elle yazıyor.
Oğlum bunun dürbünü yokmuş.
Vallahi basıyor. Bende Kubilay görünüyor. Sen basmıyorsun Oğuz.
Bir şey diyeceğim. Bunun dürbünü yok. Aha biri geliyor. Ayak izi var burada.
Av aldım.
Ama Oğuz önümüzde ayak izi var. Aynı anda girelim.
Gel içeri, gel içeri.
Gir eve gir eve.
Ya silahımı kim aldı? Lan Deniz. Sen silahımı verir misin?
Oğlum yere attım. Ben de bulduğum ilk silahı aldım. Al.
Evet. Bir dakika bekleyin durun.
Tamam ben de sana silah vereceğim sana.
Al.
Al.
Avımız var hadi.
Avımızı bırak şimdi. Arkadaşları var bunların.
Bende kart var, kart.
Deniz. Kimin canı yok? Canı yoksa vereyim. Ya.
Kart var bende, kart.
Benim yok.
Aşağı inmemiz lazım.
Var da şeyim yok.
Aha.
Mavi canım yok.
Aha burada biri sıkıyor. Biri sıkıyor. Kalabalıklar. 100 vurdum.
Aşağı in aşağı.
Ben arkana gidiyorum.
Oy. Oğuz gitme, dikkat et.
Burada, burada, burada.
Abi kalabalıklar, dikkat et. Dikkat.
Tam gitmiyor.
Öleceksin ya. Bizi geri düşüreceksin.
Gitmiyorum, burada mı adam?
Bir dakika. Herkes sıkıyor mu adamlara?
Burada.
Çok azanı var.
Oğlum sniperları var ya.
Binme ona.
Düşürdüm.
Dikkat et, dikkat et.
Vurdum zırhlara.
Birini düşürdüm, diğeri beni düşürdü. Burada. Kaldırıyor. Kaldırıyor.
Sniper var. Dikkat edin, çok fena vuruyor.
Kaldırıyor. Kaldırıyor.
Kaldırıyor mu hala?
Aa burada kaldırıyor. Push push. Push. Adamsın, ikisi de düşük. Beni kaldır abi. Beni kaldır yiyeceğim. Ya güvendeyim, beni kaldır.
Deniz yardıma git.
Şunu da alacağım, bekle.
Edeceğim, edeceğim.
Ah.
Recep'i yiyecekler, yardıma gelin. Sen de beni kaldır.
Oğlum şu adam şey olmasın. Can yeli. Aa düşmüş o. Orada orada.
Adam trenle geliyor bu arada. Trene odaklanın. Beni kaldır burada bir saniye.
Biri düştü. Şey lazım. Bu ne lan orada?
Adam trenin içinde olabilir.
Şurada şurada. Bakıyor, bize bakıyor. Aa bombası olan yok mu şurada ya?
Ben basıyorum ben bir saniye.
Nerede ama o?
Vurdum bayağı vurdum. Ha.
Aldım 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 aldım.
Oh be, oh be.
Memo seni kaldıracağım. Trene dikkat edin. Trende biri olabilir. Memo'yu kal. Memo çimlerin içine gir.
Alan geliyor, alan geliyor.
Yo yo alan bizde, alan bizde, alan bizde.
Orospu çocuğu. Madalyayı aldı, gördün mü? Şerefsiz.
<chuckles>
Alan bizde, sakin olun. Ama
Bana taarruz tüfeği lazım.
Bir şey söyleyeceğim.
Hiç kimseden düşmedim ya.
Lan bir durun, bir durun.
zıplayarak oynayın.
Lan şurada mahzeni açtım.
Yiyebilirsiniz.
Mahzeni kartla. Şurada, şurada. Şurada loot var.
Tamam tamam.
<chuckles>
Bir dakika bir dakika. Bomba lazım bize abi böyle fightlar için ya. Hadi bizi mahzene götür.
Gelin.
Aa iki ekip kalmış olabiliriz. Belki de 3. Çünkü 8 kişi kalmış. Hadi mahzene götür bizi, bomba bulalım.
Şurada, şurada.
Nerede?
Ha şurası işte.
Ne diyorsun sen ya? Hocam sen ne diyorsun ya?
Mahzeni soymuşlar bu oğlum.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Ben açtım oğlum mahzeni.
Yanlışlıkla bir şey aldım ya.
Benim mavi cana ihtiyacım var. Fazla olup da vermeyen.
Bende var.
Al. Al al.
Gel benim bul Oğuz, bende var.
Benim cana ihtiyacım var.
Deniz 25'lik mi 50'lik mi?
Ben 25'lik verdim.
50'lik.
Oo geliyor. Diyorum Deniz'i kaldırdığım için bana bir hayat borcu oldu.
25'in var mı? Ah.
25'likleri attım. İyiyiz hadi.
Ben şunu alayım kimse almıyorsa. Pardon. Şunu.
Nerede bunlar ya? Bir evde de.
Kesin şuradalar.
Biz gelin.
Pusuyorlar ya. Rush atmasak daha iyi.
Alandan. Gelin gelin. Yandan yandan alana gidelim.
İksir var mı iksir? <gasps> İksir varmış burada.
Aa, adadalar mı lan? Beni takip edin. Beni takip edin.
Güzel mermim oldu en azından.
Evden çıkacaklar mı acaba? Evdeler mi ya? Bana biraz yakın oynar mısın? Teşekkür ederim.
Arabaya dikkat edin. Bu arabayı ben alayım hatta gidip.
Aa sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor adam sıkıyor.
Nereden?
Nereden sıkıyor?
Şatoda, şatoda.
Tamam işaret koy.
Bence gelin. Şu tepeye gelin. Gelin gelin gelin. Oğuz mu yanındaki? Oğuz arabayla gitme.
Hala sıkıyor.
Arabaya gitti. Arabayı kırıp uca sokacağım. Kalkan yapsın bize.
Ya keşke bombamız olsa ya.
Evet, bomba olsa. Şu an kalkan kırıcı bile olsa çok iyi olurdu.
Ama adam işaretlesene. Nerede sana sıktı?
Karşıda evde bir yerden sıkıyor sniper'la ama göremedik.
Gördün mü Oğuz?
Arıyorum. Ha gördüm.
Nerede?
Balkonda girip çıkıyor.
Umarım alan bize verir ya. Hadi bakalım.
Aşağı atladı.
Ha fazla sabit durmayın ha.
Aha lan bizde.
Alan bizde mi?
Arkamızda.
Güzel. Bize doğru koşarlarken mi?
Aha sniper'la bakıyor, sniper'la bakıyor.
Bakıyor sniper'la.
Vurdum 116.
Oo, çatıda da var. Çatıda da var.
Aha 116 116 kırdım hadi. Son bir vuruşluk canı kaldı.
Kaçtı.
Buradan gelmelerine izin vermeyelim.
Eğer çatının en tepesinde.
Abi buraya kes, abi buraya kes.
Aa bana mı geldi lan, ne oldu? Abla mı?
Peter'cı seni taradılar. Kaç kaç.
Vurdum 110.
Çatıda.
Dikkat edin. Sabit durmayın.
Şu adam vurun bak, can basacak kaçmak için. Al soldan geliyor abi.
Nerede?
Yaklaşın solumuzda. Geçti sola dur.
Sağda. Solda mı?
Abi solumuzdaki evdeler.
Tamam alan bize gelecek.
Bomba atıyor.
Hala çatı.
Bomba atıyor.
Tamam o bombadan bize de lazımdı.
Çatıda.
Koşun koşun hemen tepeye çıkın, hemen şu tepeye. Hızlıca hızlıca.
Çok az. Koş koş koş.
Onlardan önce çıkmamız lazım ve şey yapmayın.
Bas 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 bas.
Hasar yemeyin, zıplayın. Tepeye aldık mı bize? Tepeye aldık mı bize? Gelecekler. Gelin gelin gelin, karşılayacağız. Ama fazla
Geliyorlar karşıdan.
solda. Ye, sabit durmayın.
Biri düştü. Biri daha.
Aa, biri daha düştü. Can yeniliyorum.
Biri daha düştü.
Nerede nerede nerede?
Diğeri nerede?
İşaret atın.
Atla kubi, atla atla atla.
Burada burada.
Atla.
Ben de bindim Oğuz. Devam devam devam. Tepeye geç.
Buraya mı?
İn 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 in.
Hemen şurada aşağıda koşuyor.
Güzel.
Düştü, çok az var, çok az var.
Oh yeah.
Yes be.
Bes be. Sonuncu adammış. Abi taktik taktik. <laughs> Tepeyi alacaksın. Tamamsın. Güzel oldu be.
Abi Kamil'e dönünce böyle oluyor.
Kamil hocam geri döndünüz. Ne düşünüyorsunuz? Ben 5 adam vurmuşum bu arada. Abi güzel maçtı. Sonlara doğru güzel sardı.
Ben 4 vurmuşum.
Aynen, sonlara göre bayağı 4 vurdum, 6 asist.
Son güzeldi. Siz kaç vurmuşsunuz? Deniz 4.
Ben 4.
Ben 4 vurmuşum.
4 4.
Ben de 4 vurmuşum.
O 18 adam. Yeter abi. 5'te birini vurmuşuz.
Oyunun yarısını biz almışız.
Hayır herkesi biz vursak millet ne oynayacak? Bir de öyle düşün.
<chuckles>
Şimdi biri gelip altına yorum atar.
<laughs> Hadi elinize sağlık. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim.